Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Instagram'da takipçi beğeni hilesi çekeceğim arkadaşlar. Sitenin link açıklama kısmında var. Oradan kolayca kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Günde 1K takipçi, güzel bir beğeni kazanabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir sistem, çok güzel takipçi gönderiyor. Şimdi size arkadaşlar siteyi tanıtmadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi size ilk bu siteye girmemiz için bir tane bizim fake hesap lazım arkadaşlar. Hemen fake hesaba giriyoruz. Bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bu benim fake hesabım. Şu an yeni açtım. Zaten fake hesap açmayı biliyorsunuz. Fake değil arkadaşlar, hesap açmayı biliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi ben açtım. Kullanıcı adı deneme 1 2 3 93 12 arkadaşlar. Ben bunu şeye yazıyorum. Instagram takipçilerine göre gördüğünüz gibi 0 takipçisi vardı. Sitenin linkine gidiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar sağ üstte giriş kısmı var. Buraya basıyoruz. Buraya kullanıcı adı yani adını yazarak kullanıcı adını yazıyoruz. Fake hesabın kullanıcının adını arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, kullanıcı ismini unuttum. 1 2 3 93 12, evet. 93. Bir dakika arkadaş, yine unuttum. 12. 12. Arkadaşlar hesabımızı yazdıktan sonra burada bir tane bizim hesabımız gereken şey lazım arkadaşlar. Bizim hesabımız burada altta bir sürü Instagram adresi çıkıyor. Oradan kendi hesabımızı seçmemiz lazım arkadaşlar. Burada şifremizi yazıyoruz. Orada kendi hesabımızı seçmezsek arkadaşlar büyük bir ihtimal girmeyecek. O yüzden bir tane orada kendi hesabımızı seçtikten sonra şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Hemen girsin siteye biraz. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın, bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız. Bekleyelim bir girsin siteye. İnternetim biraz yavaş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Girdiyse 30 saniye falan sürüyorum. Şu altta yazıyor.
Evet, giriyor şu an. Görüyoruz arkadaşlar, şu an siteye girdik. Şuradan çarpıya tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu an beğeni, Instagram takipçi, yani takipçi Instagram, yani yorum, story görüntüleme, video görüntüleme, kaydetme gönder arkadaşlar. Buradan isterseniz beğeniyi seçiyorsunuz. Beğeni seçmek için arkadaşlar fake hesaplar görüyorsunuz için orijinal hesabınızın fotoğrafındaki URL'yi almanız lazım. Onu biliyorsunuz. O takipçi gönder basıyoruz arkadaşlar. Biz takipçi göndereceğiz. Burak kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi hesabıma göndermeyeceğim. Deneme. Kendi hesabımı niye göndermiyorum derseniz arkadaşlar, hiç hile yapmadım arkadaşlar. Bu zamana kadar hep kendi diğer fake hesaplar da açtım. Önceden de bütün videolar çekiyordum, o yüzden. Deneme. 1 2 3 90 3 12. Geliyor zaten, birazdan göreceksiniz. Kullanıcıyı buldu arkadaşlar. Hemen bir 20 tane 50 tane yazalım arkadaşlar. 50 tane bir yanda gelir mi bilmiyorum. Arkadaşlar kendi hesabımı ne göndermedin diyoruz dersiniz. Ben önceden de bu tür videoya çekiyordum. Kendi hesabımı hiç göndermedim. Evet, yani takipçim orijinal hepsi arkadaşlar. O yüzden göndermek istemiyorum. Fake hesaptan gönderiyor. Zaten şu an gönderdi. Hepsi geldi arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Şu altta da yazıyor gelenler kaç tane geldi. Şu an zaten siteye girdiğimiz zaman 35 tane göndermeye başlasın. Arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bütün videoların devam gelmesini istiyorsanız. Sitenin linki açıklama kısmında, oradan kolayca siteye girip siteye girebilirsiniz arkadaşlar. Hemen girelim, bitti buradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an 13 takipçi geldi. Siz böyle yaparak daha çok şunu takip etmişiz. Bunu takip bırak. Evet arkadaşlar, şu an 13 takipçi gelmiş. Zaten gördüğünüz gibi şu an yenilerin daha gelecek mi? Daha gelmedi arkadaşlar. Siz böyle yaparak günde her saat başı krediler yenileniyor arkadaşlar. Siz her saat başı kredinizi yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar video demeyi unuttum, kusura bakmayın. Şimdi videoyu tam montajlarken aklıma geldi. Şu an arkadaşlar benim hiç takipçi hilesi yaparken hiç takip ettiğim yoktu. Takipçi hilesi yaptıktan sonra arkadaşlar 20 tane takipçi geldi zaten videonun sonuna doğru izlerseniz görürsünüz. Ben onları çıkardım arkadaşlar. Sonra tam video montaj ederken arkadaşlar şu aklıma geldi. Instagram takipçi hilesi çekerken arkadaşlar hangi site olursa olsun niye fake hesaplar görüyoruz arkadaşlar? Niye derseniz fake hesaplar girmezse kendi orijinal hesabımıza girersek arkadaşlar yaptıktan sonra takipçi geldikten sonra Yani neden bilmiyorum. Biz takip ediyoruz birilerini arkadaşlar. O yüzden her defasında takipçiyle yaparsak hangi site olursa olsun fake hesapla giriş yapıyoruz. Biz takip ettiklerimiz arkadaşlar sonradan çıkartıyoruz. Oradan çıkarttıktan sonra da arkadaşlar şey olmuyor. Daha kimseyi takip etmiyoruz. Hesabın da şifresini değiştirecek fake hesabın. Kendi orijinal hesabında hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Güvencesini verebilirim. Sadece kullanıcı adını yazdıktan sonra siteye fake hesapla giriyoruz arkadaşlar. İlk önce sonra takipçi gönderirken kullanıcı adını yazıyoruz arkadaşlar. Yani fake kendi orijinal hesabımıza bir şey olmuyor. Sadece fake hesabımıza biz takip ediyoruz birini. O da sebebi hangisi olursa olsun kendini takip ediyor. Niye ben de bilmiyorum. Şu an videoda demeyi unuttum size şimdi diyeyim. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.